Evet, bugün bir müşterimizin buzdolabına geldik. Ee, yaz aylarında özellikle siz de dikkat edin. Eğer ki bu kondansör şu şekilde kirliyse aşırı ısınacağından dolayı motoru yakmaya kadar gidebiliyor. Özellikle yaz aylarında buranın temizliğinin yapılması şart. Rahat hava alabilmesi, rahat soğutabilmesi için. Biz şimdi burayı temizleyeceğiz. Siz de isterseniz bizi dinleyin. Siz de evinizde aynı şekilde bu temizliği yaparak buzdolabınızın bozulmasını önlemiş olursunuz. Özellikle fan ve kondanser. İçerideki tozu görüyorsunuz. Bu toz buzdolabının motorunun ısınmasına neden olabilir. Yani şu kondanser aralarına iyice giriyoruz ki bu tozlar tamamen buradan çıksın. Normalde bu temizliği biz burada yapıyoruz servis olarak. Diyarbakır'da olan olursa bize bizimle irtibata geçip temizliği yaptırabilirler. Veyahut da gösterdiğim şekilde kendiniz de bu temizliği evde yapabilirsiniz.
Ver bir dakika. Sırada yağ çözücü yardımıyla bu kondenseri e, yıkayacağız. Sonra sıcak suyla durulayıp işlemimizi bitireceğiz. Evet, yağ çözücüyle iyice yıkadık. Şimdi duruluyoruz. Duruladıktan sonra tertemiz hale gelecek. Özellikle sıcak suyla duruluyoruz. Görüldüğü gibi kondenserimiz tertemiz oldu. İyice duruluyoruz ki ilaç kalıntısı kalmasın üzerinde. Özellikle sıcak suyla duruluyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi biz bu altta kalan suyu da bir sünger yardımıyla e, kurutup orayı en son olarak size bilgiyi tam net olarak göstereceğiz ve videomuzu sonlandıracağız. Evet. Kondenserimizin temizliğini bitirdik. Fanımızın temizliğini bitirdik.
Artık rahat çalışacak. Sizin de soğutmama ile ilgili bir şikayetiniz varsa öncelikle bu kondanserin temizliğini yapmanızı tavsiye ederim. Bir gün boyunca fişi çekip tekrar temizliğini yaptıktan sonra takmanızı tavsiye ederim. Genelde düzelebiliyor dolap. Bu temizliği yılda bir sefer yaptırmanız lazım. Veya da kendiniz yapın. Aksi takdirde dolap zarar görecektir. Yaz aylarında özellikle soğutmayı kesecektir.